Sarbaşa serimizin yepyeni bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde biraz eğlenceli bir şeyler yaptık. Ufak bir değişiklik yaptık. Bir de ek olarak bu hafta bir yayın yaptık. Oradan da kesitler koyduk abi. Keyifli bir yayındı. Videonun ilerleyen kısımlarını göreceksiniz zaten. Twitch linkimi de oraya bıraktım. Oradan takip edebilirsiniz. Onun dışında videonun açılışında şimdi birazdan göreceğiniz değerli bir kısım var. Onunla ilgili de yorumlarınızı detaylı bir düşündükten sonra yaparsanız sevinirim. Yani yorumlarınızı merak ediyorum ama bir düşündükten sonra yapmanızı tercih ederim. O zaman ben spoiler vermeye geçmeden hızlıca bölüme atlayalım. Bölüme geçmeden de bir beğeni bırakmayı, video içinde bir yorum atmayı, ek olarak da eğer mobilden izliyorsanız bir hype puanı bırakmayı unutmayın diyeyim. Hızlıca bölüme atlayalım. Bakalım neler yapmışız. Bir önceki videoda ucundan bahsetmiştim abi. Warrior'ımıza giriş yaptık. Şöyle takılarımız ortak. Yalandan bir Imperial set koydum. Yalandan bir 9 Warsight koydum. Tabii ki bu item emanet. <laughs> Yani normalde alacak şeyimiz yok. İkisinde iki karakterde ortak bir silah ayarlayana kadar abi böyle devam ediyorum. Bu arada girer girmez STR'miz geldi. Helal olsun lan, kim attı onu? Ama bu arada partimiz çok iyi değil. Buradan bir de battle'a geçelim. Warrior'ı gerçekten özlemişim. Bu arada bugün saat 2'de de girdim CFW'ye ama orada kayıt alırken ne yazık ki sesi ayarlamamışım. Yani bilgisayarda bir iki değişiklik yaptım, o yüzden sesi kaydedememişim. Şöyle karşıda bu sefer Kireççi Bey karşıya gelmiş. Geçen seferkinde aynı partideydik. Beraber kazanmıştık. Ama burada bir tık daha şansımız şey, ama şu arkadaşı düşürdük. Çok iyi. Kireççi Bey idare etsin beni ya bugünlük. Bir tane daha kazanayım abi. Özlemişim Warrior oynamayı be. Şuna birleme geldi. Ah be. Hemen şurayı önü tanklayarak hop aradan zınklattık aldık. Hemen kalkanımızı taktık. Önü de çekiyoruz. Abi gerçekten şu Warrior'ın tadı bir başka ya. Seriden kristalimizi keselim. Kireççi Bey dediğim gibi bugünlük beni idare etsin abi. Bugünlük kazanan tarafta ben olayım. Şurada arkadaşa kaç vuracağım acaba ya? Abi %20 vuruyorum adama. Şu an desimizi attık kaçtık. Hop ölüyorum ölüyorum. Öldürtmeyin beni. Skill'lere hala alışmam lazım. O yüzden biraz zaman alacak ama bu arkadaşlardan çıkardık. 26'ya 1 öndeyiz abi. Bugün de bu arada 2'de girdiğimizde aşağı yukarı böyle geçmişti. Şu arkadaşlardan çıkarttırırsanız bana çok güzel olur. Buna bir şey gelsin. Oha. <laughs> Kuleler ne biçim vuruyormuş ya. 2000 abi kuleler iyi vuruyormuş. Presken buraya ben daha çok dayanıyordum ya. Bilemedim derken tonda bile hasar yiyoruz. 2176 vuruyormuş. E tabi canımız çok az şu an. 11.000 küsür. Hani o yüzden bir tık çok da kaşınmamak lazım. Bu arkadaş burada AFK kalmış. Ama gerçekten ya Warrior'ı özlemişim. Özellikle şu görüntü, hani şu barbar görüntüsü bayağı iyi. Bir de şu nick'i bilmiyorum Knight zamanlarında beni izleyenleriniz var mı ama Knight zamanlarından hatırlayanlarınız da olacaktır. Benim oradaki Warrior'ımın nick'iydi. Sırf o özlemle beraber çok güzel oldu benim için. Yani çift çar yapacağız abi. Atakır ihtiyaç olduğunda Warrior'a geçeceğiz. Priest ihtiyaç olduğunda Priest oynayacağız. Ağırlıklı olarak Priest oynayacağız tabii ki eğer başarabilirsek. Arkadaşlar biraz sürsün. Ben önü tanklıyorum zaten. Şuna birleme geldi. Hemen şuna dönelim.
Birli buraya döndü. Bir şey gelirse buna zaten çok hızlı eritiriz gibi geliyor. Ama ara ara da geriye kaçmak lazım. Riske çok girmemek lazım. Abi şu arkadaşa bir şey atsanız var ya çok güzel ölür. Çok güzel ölür ama yok abi. Bizim DB'miz yok galiba şu anda. İşte bu bir tık düşük BP'nin de böyle bir sıkıntısı var. Şu arkadaşı aradan bana çıkarttırır mısınız? O arkadaş öldü. Güzel. Şu da ölecek gibi. O da öldü. Tamam, buradan sonra süreriz artık. Salura gelmiş. Hop hemen Kizayfer de ölsün. Şöyle döne döne gideyim, görmüyorum ama. Görmüyorum. Şunu tuttum. Hop o da öldü. Tamam abi, tertemiz. Kaç oldu? 35'e 2. Kireççi Bey sövmüyordur inşallah. Allah'ım şu Warrior'ın da tadı başka. Aldım abi, 8K BP oldu bile. 2 tane deathmatch girdim. 2 tane CFV girdim. 8K BP oldu. Hemen burada yılan sembolümüzü de aldık. Bu karakterle çok güzel şeyler yapacağız ama öncesinde elimize bir silah lazım abi. Gerçekten acilen bir silah lazım. Bakacağız. Bakacağız. Elbet çözeceğiz. Kristalimiz çıktı. Kristali kesip CFV'mizden çıkış yapıyoruz. Gerçekten yani bir tık Kireççi Bey'i biraz üzmüş olduk ama o da bize hakkını helal eder. Bu arada şu Celestial'ı ya bana ya Kireççi Bey'e vermeliydi ya. Hak ettik bence. Neyse abi, şimdi çıkınca şu Warsite'ı geri vereceğim. Çünkü yani sırf şu kaydı alabilmek için Warsite'ı istemiştim Fresh'ten. Hemen götüreyim vereyim abi. Adama da şey yapmayalım. Partiye de bir S yazalım. Güzel ya. Yani Warrior iyi olacak abi inşallah. Hedeflerimiz var. Bazı hedeflerim var. Bakalım Warrior'la CFV'yi yaptıktan sonra abi Priest'imize geçtik. Hemen Inferno'muza giriş yaptık. Şunları bir hemen değiştirip STR'ye dönelim. Bu arada niye geç bağlandım ben ya? Bir tık geç bağlandık ama sıkıntı yok abi. Yetişiriz partiye. Şöyle hemen döndük. Farmımızdayız. Her şeyimiz tamam. Şuradan bir de yemeğimizi de basalım. Daha fazla vuralım. Geldim abi, geldim. Dayanın. Şöyle seriden atağımıza başladık. Bakalım CFV'yi kazandık Warrior'la. Inferno'yu Priest'imizle kazanabilecek miyiz? Parti nasıl? Klandan Mia var. Yine klandan Margolem var. Onun dışında abi yine sağlam çarlar var. Yani herkes sağlam değil ama sağlam çarlarımız var. Güzel. Bakalım abi şu Inferno'da biraz ilerleyelim. En son finalde tekrar buluşuruz ama kazanma potansiyelimiz yüksek gibi gözüküyor ya. Demones'e doğru koşmaya başladık. Kaç dakikamız var? 35-20. Bayağı kötü aslında süremiz ama bakalım karşı taraf gelmiş mi? Geldiyse nasıl bir partileri var? Karşısı daha gelmemiş. Demek ki en azından eşit bir parti var diyebiliyoruz. Şöyle atak kırmasını atayım. Torture'unu da atayım. Hemen abi atağımıza başladık. Bakalım rakip gelmeden bitirip çıkabilecek miyiz? Bitirip çıkarsak çok tatlı olur vallahi. Hiç bela almayalım başımıza. Tertemiz klanımızdan da 3 kişi olarak çıkalım ama derken adamlar geldi. Şöyle yapalım. Ben hemen bir inte döneyim. Tamam, inte döndüm. Ben dönene kadar zaten bizimkiler yardırdı gitti. Şu Balmay'ına bir uzaktan kürünü alayım. Bir 10 kaldırdım. Karşısı çok iyi olmayabilir gibi. Bir bakalım şurada. Bizde CC var mı? Şu an CC kimse var. Tamam. Şu an hiç DB şeye dönmüyorum CC'ye. Şuraya bir atak kırmamızı atalım. Destekleyici bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Zaten şimdiden 2 kill almışız. Şu arkadaşın DB'si düştü. Torunu da ben atayım.
Ne durumdayız abi? 3-0 öne geçmişiz bile. Combo da gelirse buraya çok tatlı olur. Şurada rüzgar DB'sini atayım. Onu bir kessinler. Torunu da atayım. Combo onu yandan keser. Diğerleri de burayı temizler. Kim bu? Lodbrok var abi. Bunu kesin. Tamam, tertemiz. Kaç oldu? 8-0. Demones'i kesip çıkamadık ama en azından ilk turda rakibi kesmeyi başardık. Abi parti Demones'i kesmeye karar verdi. Biz de hızdan atağa başladık. Muhtemelen karşıda tanıdıkları vardır. O yüzden demişlerdir. STR'ye döndük. Atağımıza başladık. Rakipten gelen giden olmazsa mobu kesip çıkalım abi hızlıca. Bu arada şuradan adrenalin almışız. Onu bir silelim. Kitabımızı basalım. Herkes dönsün, hızlıca keselim abi şu mobu. Demones'i %10'a düşürdük. Neredeyse ölecek inşallah. Artık ölürse çok tatlı olur. Şundan bir kurtulalım. Rakipten de kimse inmedi henüz ama inmezler inşallah. Yani hiç böyle riske girmeyelim. Canları fullleyelim. %7. Canı çok doluyor ya. Atağımız yetmiyor. Niye yetmiyor çok anlamadım ama biraz az vuruyoruz sanırım. %1, %0 fullenmeden. Ha, süper. Fullenmeden çıktık. Bu arada içeriden hiç kristal almadım. Bu kaç kişiye döndü acaba sıra? Bir partiye S yazalım. Buradan da bir şey alamadık. Ama onun yerine tertemiz bir şekilde abi 3 tane 10x'te çıktık. Onun dışında bu arada bugün Action Point eksi vardı. Oradan ne yazık ki sadece can ve mana potu alabilmişiz. Olsun, sağlık olsun. En azından Inferno'yu kazandık. 3 tane 10x'imizi aldık. Abi yine cuma günkü Sevenfold'a giriş yaptık. Bu slotların sahibi gelene kadar biraz dedim ben bugün bu hafta solo takılacağım abi. Geldim Aqualon. Buranın sahibi zaten karşı ırkta. O yüzden şu anda burada millet yokken abi alabildiğim kadar kasayım istedim. Kaç tane alırsak kârdır. Çok alabileceğimize inanmıyorum da. Vurabildiğimiz kadar vuracağız. Elimizdeki silah yeterli değil ama 3800 AP'miz var yine hiç yoktan. Bir de moblara karşı biraz hasarımız var. Kim gelmiş? Yan tarafa Vendetta gelmiş. Bunlar bana slot bırakır mı? Bence bırakmazlar. Ben bir tur daha yukarıya gideyim abi. Derken bir tane pot aldık. Şunu çekeyim buraya. Dur bakayım, belki bunu bırakırlar. Bunlar geliyorlar ama. Dur bakayım. Bunu alırım bence ya. Burası bizimmiş demişler ama. Siz iki kişi kaldınız. Diğerleri gitti yukarı. Neyse, onlar yukarı gittiğine göre ben buradan devam abi. Şurada ne alırsak kârdır. 15 dakika vaktim var. 15 dakikada biraz takılacağım abi. Ben inanıyorum ya. En kötü 1-2 taş alırım. Alamasam da dediğim gibi solo olarak denemiş olurum. Yani şu anda karşı kapıyı tuttuğu için kimse içeri giremiyor. Biraz da öyle bir durum var. Dışarıda çok büyük kalabalık var. Derken ilk taşımızı aldık abi. Süper. Ben burada biraz daha devam ediyorum. Güzel abi, güzel. Harika. Abi şimdi karşı ırk içeri giriş yaptı. Gelmeye başladılar. Bakalım onlar gelmeden bir tane daha bir şey alıp çıkabilir miyiz acaba? Ya da vurulmadan, ölmeden bir şey daha alsak tatlı olur. Son mobumuzu kesiyor olabiliriz. Yani muhtemelen son mobumuzu kesiyoruz. Abi ne aldığımızı birazdan göstereceğim. Zaten ilk aldığımız taşı direkt kayda girer girmez göstermiştim. Yani orada biraz şanslı olmuştuk ve kestiğimiz ikinci ya da üçüncü mobdan atmıştı. Bu arada yan slottaki arkadaşlar da dönüyorlar. Sağ olsunlar bana dokunmadılar.
Yani rahat bir farm attım diyebilirim. Şöyle abi. Karşıya da kesiyorum acaba gelen giden olur mu diye. Asaslar gerçi görünmez gelir ama. Abi hadi bir tane daha at bak. İki tane taşımız var üzerimizde. Biri de bu arada yani 1 dakika 2 dakika önce falan geldi yani. O kadar sonra geldi. Neredeyse hiç drop alamadık ama ona rağmen abi tertemiz bir şekilde şuradan iki tane de olsa iki taneyle çıkacağız abi. Yarım saat. Allah bereket versin. Fazlasında gözümüz yok. Sanıyorum şu anda hangi slotu kestiler? Ya sanıyorum şu anda buraya gelmek üzereler. Hadi lan şuradan bir tane gider ayak. Evet şu an Sritera'yı geçiyorlar abi. Ben de burada son mobumu kesiyor olabilirim. Abi derken adamlar tamam gelmeye başladı. Bu mobu kestikten sonra gate atacağız. Hadi oğlum şundan at be. Atmadı. Ne yapalım? Dur bakayım. Geliyor. Ben yukarı doğru koşsam. Yukarıda da kesenler vardır. Hatta ben yukarıları hiç görmedim ya. Beni kovalamayın. Ben slotlara bakayım. Ne dersiniz o işe? Harbiden ha. Vallahi bak sizle işim yok. Beni salın, ben slotlara gideyim. Vallahi bakacağım. Kesmeyeceğim. Bakayım geliyorlar mı? Ben şuradan bir seriden inte dönsem. Night Watcher'ı burada dönenler var. Şöyle bir inte dön. Tamam. Valanor'un bir partisi burada Night Watcher dönüyormuş. Bakalım ileride ne yapıyorlar? Bir ileriye bakayım. Ya buraları hiç görme fırsatım olmamıştı. Bari nasibimiz bugün olsun. Zaten adamlar arkadan geliyor. Bu taraf değil, bu taraf. Nysira'larda yine Valanor var tabii ki, şaşmaz da. Yine bir bakayım. Valanor var. Bu arada alt slotta kasan Valanor partisi de devam etmiş. Demek ki bunları da sürdüler. Bakalım abi ilerlerde. Yani slotları bilmiyorum. Slotları görmüş olayım. O burada bak renk değişti bir anda. Bir bakalım ileri slotları da bir görelim. Hayatımızda bir kez dünya gözüyle şu slotlara da geldik diyebilelim abi. Kalemor slotu burada da full party Valanor var tabii ki, şaşmaz zaten onunla ilgili. İleride bir şey var mı? Burası bir slot mu? İleriye de bakayım. Hiç görmedik abi, buraları da görelim. Buralara çok dokunan olmuyor zaten. Hani bu Kalemor slotu falan kimsenin dokunmadığı alanlar. Bir slot burada var. Sanırım bir slot da ileride var. Burada heykellerimiz varmış. Ha doğru. Kalemor sarı taş. Doğru doğru. Bir de burada kırmızı taş slotu var. Burası da tabii ki Valanor'da. Bakalım abi. Burayı 4 çarla dönüyorlar. Yan slotta 4 çarla. Tamam, demin duymuştum bu arada 4 çarla 4-4 dönüyorlar diye. Gerçekten öyleymiş. Aynen 4 çar burada, 4 çar orada. 8 çarla tüm Light Warden'ları alıyorlar abi. Allah daha çok versin. Buradakilere bol droplar diyelim. Town'umuzu atalım. Şimdi ufaktan çıkalım. Ben ne aldım abi? Bir kayda girdiğimde bir tane Aqualon almıştım. Bir de ondan yaklaşık olarak 20 dakika sonra ikinci Aqualon'u aldım. Ve bu sayede iki tane Aqualon taşıyla çıkmış olduk. Bana yarım saat yeter abi. Devamına gerek yok. Elimize sağlık. Şimdi gidelim biraz dinlenelim. Dorion 2'ye geçtim. Demircinin yanına geldim. Demirci ile biraz işimiz var abi. Biraz oynaşacağız onunla. Ama nasıl oynaşacağız abi? Şöyle envanteri açtığımda şu anda görüyorsunuz ki 6 tane epic, 2 tane unique shovel'ım var burada. 6 tane epic item. 2 tane de burada fazlalık var. Ya bunları bassam mı basmasam mı aradayım. Çünkü ben onların unique'lerini kullanıyorum. Bunları direkt pazara atıp satmak daha mantıklı geliyor ya.
Bence bunları pazar atıp satmak daha mantıklı. Böyle abi bir dedim ki elimdekileri maksimum seviyeye çıkartayım. Yani bunlar artıyor. Hepsini şu anda artı 3 yaptım. Bir tek şu pickaxe, eskiden kullandığım pickaxe artı 5. Onun dışında hepsi artı 3. Bir abi deneyeceğim. Çünkü hani biliyorsunuz toplamalarımızı yükseltmeye çalışıyoruz. Yükseltirken de bunları ne kadar yüksek artılı kullanırsak o kadar iyi abi. Bu arada bunları yaparken de Kireççi Bey yardımcı oldu sağ olsun. Onun sayesinde bu denemeyi yapıyoruz. Bakalım buradan elimizdekileri yükseltebilecek bir şey çıkartabilecek miyiz? Şimdiden Epic Wood Axe'imizi artı 4'e çıkardık. Öyle bakabiliriz abi. Artı 3 ile artı 4 arasında ne fark var? 18'e 8'den 20'ye 8. Çok bir şey artmıyormuş. Artı 5'te ne oluyor? 24'e 9. Bak bu iyi. Bu güzel. Şimdi bir de stone atalım madem. Stone'u da bir 4'e yükseltelim. Hop o da geçti. Çok güzel. O zaman bir tane daha wood atalım. Bunların geçmesi çok önemli de unique'ler beni çok korkutuyor ya. Unique'ler beni inanılmaz korkutuyor. Bakalım abi. Tamam. Stone'umuz şöyle oldu. Stone Hammer'ımız 4'te kaldı. Bunu göstermek istiyordum zaten. Yani bir tanesi yanan item'ın diğeri kaç level'daysa o level'da bırakıyoruz abi. Onu da göstermiş oldum istemeden de olsa. Şöyle bir 3 tane daha çekelim. Şunları yana aldık. Geldik abi şimdi. Şunu atacağım. Pickaxe'i 5'e atacağım. Sonrasında unique'leri atacağım. Şu geçerse tatlı olur. Ama bir yandan da unique'lerle ilgili korkumu arttırır. Oğlum unique'ler çok pahalı ya. Tanesi 1 GB bunların. Hadi abi geçe 4'e geç de keyfimiz oh yerine gelsin. Çok güzelsin. Şimdi bunların ikisi 5. Bunların ikisi 4. Şunu da 4'e 5'e daha doğrusu atalım. Hop bu da 5. Çok güzel. Ne yapalım? Şunu da 5'e atalım. Buradan var ya şu unique'lerden bir tanesini 6 alsak. Bunların ne kaç olduğunu çok önemi yok da. Bir tane unique altımız olsa çok tatlı olur. Hop bu da geldi. Burası full 5. Bu güzel de problem şurada. Unique'i nasıl basacağız ya? Korkanın çocuğu olmazmış deyip atarsak ne olur? Oh tamam. Unique'lerin de ikisi de artı 4 oldu abi. Şimdi şöyle yapacağız. Epic'leri sırasıyla atacağım. 5, 5 ve en sonunda Unique Shovel'ımızı atacağız. İnşallah bir aksilik olmazsa. Şöyle üçünü de artılamış olarak tamam. Bu Dex'imiz 6 oldu. Pickaxe'imiz de 6 olsun. Pickaxe'imiz de 6 oldu. Hadi bu da 5 olsun ne olur. Ne olur en önemlisi çok güzelsin. Tamam şimdi alt üçlüye aynısını yapacağız. Şu an burada zararda değiliz bence. Şu an hatta karda bile olabiliriz. Yani satarsak tabii ki. Şu an satmayacağız bunları. Şöyle abi yine alt üçlüye de az önce yukarıya yaptığımızın aynısını yapacağız. Bu arada Unique'le Epic arasındaki fark gerçekten çok büyük ya. Bak artı 5 ile artı 4 arasındaki farka bak. Speed %8 artıyor. XP bonus %1 artıyor. XP bonus çok önemli değil de. O zaman bunu da artı 6 alalım. Hop bu da 6. Allah Allah ne diyorsun ya? O zaman bunu da artı 6 alır mıyız? Bu da artı 6. Allah Allah ne diyorsun ya? O zaman bunu da artı 5 alır mıyız? Hadi ne olur. Oh harikasın. Abi Bunu artı 5 kullanıp şey ya devam devam. Durmak yok. 2'ye 1. Hadi abi. Başaracağız bunu. Güveniyorum. Bu arada bunlar şöyle. Şunlar 7 olursa bunları al, 7'ye atmam. Satarım abi artı 6 olarak. Neyse yakayım ki. Ama tabii olmaları lazım önce. Bu arada bunlara bildiğim kadarıyla aynen. Weapon Shard istemiyor. Çünkü bunlar weapon diye geçmiyor. Hadi abi. Güzel geldik buraya kadar. Aynı güzellikte devam edelim. Ver bize ilkini. Adımız altta geçmesin. İkinciyi verir misin? Ver bize ikinciyi. Adımız altta geçmesin. Ver bize bunu da keyfimiz yerine gelsin. Ne olur. Ne olur. Ananı. Okey. Tamam. Bunların ikisi artı 6 oldu. Bu da artı 5 olarak elimizde kaldı. Neyse zararda değiliz de. Kârda da değiliz. Yani zararda değiliz şu an. Şunları birer GB desek 2 GB. Bu da en kötü 2.5 GB falan olsa 4.5 GB. Evet kârdayız şu an. Zararda değiliz ama yani önceki bir en azından şunu artı 6 alsaydık. Ah artı 6 alsaydık. Neyse anladık. Bakayım şu artı 4 kaldı. Şu artı 3. Pazarda hiç Stone Hammer var mı? Yok abi artı 1'ini 40 M'e koymuş. Yok canım öyle bir fiyat yok. Neyse tamam elimize sağlık abi. Böyle kalsın. Güzel ya hiç yoktan iyidir. En azından biraz speedleri arttırdık. Shovel'ın da %38'e çıkması güzel oldu. İnşallah ileride artı 6'sını 7'sini de yaparız. Şimdi şu pazar çarımızın yanına gelmişken de abi hem üzerinde biriken parayı alalım hem de şu artı 3'leri verelim. Bunları satsın. Artı 1'ini 40 M'e koymuş adam. Artı 3'ünü biz yani o fiyata değil de 30'a falan satarız ya. 40 M abi çok abartı fiyat. Hazır pazar çarımızdan da para almışken Fresh buradaysa bir trade atalım. Ona da 2 GB yalandan ateşleyelim. Bir miktar daha ödeme yapmış olalım. Ama sanırım burada değil. Neyse ben ona bir ara bir 2 GB daha vereceğim. Kaydı da açtım yandan. Yayınla beraber. Dedim ki şansımız varsa beraber ama adamlar son mobdalar dedi. Sonrasında biz 3 tane mob kesip Demones'e geldik. Adam gelen giden yok. Bu arada dakika 34 hani yani bayağı da yoklar. İnşallah gelmezler. Vallahi gelseler de bırakmamamız lazım. Bu parti kazanamaz abi. PK'da kazanma şansı yok bunun. Adamları görünce kalkan açacağım da gözükmediler de. Oğlum bu partiyle Inferno mu kazanıyoruz gerçekten? Vallahi kazandık. 10x de buradan geldi. 4 10x ile çıktım. 33-34. Bu arada 4 10x tatlı oldu. Şuradan Royal'ımızı da alalım. 2 10x, 1 10x daha. Şöyle bir de S yazalım. 4 10x ile çıktık abi <laughs> tertemiz. Şurası aşağı yukarı 60 M'e yakın bir şey. Ama nasıl kazandık ben hala oradayım. 14'ten alırsın. 14'ten bayı oldu mu ya o kadar? O kadar artmamıştır ya. Dur bakayım. Oha 13.650'ye çıkmış bayları. Güzel artmış. Güzel güzel. Şurada bir 110'lu var 15.5'a. O biraz ortalığı karıştırıyor. 18.5'a da abartmış biraz. 18.5 çok abi, o neymiş? Şimdi şunları şöyle atalım. Bunu da şöyle atalım.
Ne yapalım? Günlük dungeon'ları aradan çıkartalım bari. Bir 20 dakika sonra falan boss turu var şeyde, Kingdom'da. Onu aramadan önce bir dungeon'larımı yapayım. Bu arada Warrior'la bugün biraz PK attım. Akıyor akıyor. GB hala değerli mi? Abi GB Arvat'ta şu an 430'a site alıyor. Galya'da da yanlış bilmiyorsam 570'e 560'a alıyor siteler GB'yi. Yani değerli sayılır. Bu arada son dungeon boss'umuz. Şunu da keselim, sonra gidip boss arayacağız abi. Bir relic, bir skill book, bir tane de Imperial. Hadi şuradan bir relic daha ver de dostluğumuz pekişsin be. Allah ihtiyacım var. Ya ihtiyacım var dedim, satmıyorum onları, basmayacağım da ama işte bu ya bak. Ağzımızla çağırdık aldık güzel. İki relic, bir skill book. Allah bereket versin, o ne para. Bu değil, yanlış. Ya gerçi bunu da açacağız zaten. Şuraya şunları atalım. İsteyince veriyor. Demek istemek lazımmış. Başından beri yanlış yapıyormuşuz. Kaç tane relic olmuş bankada? 5 tane. Bunun da relic'ini 17 yaptım. Warrior'ın da 17. O yüzden 20'ye atma çok cash istiyor ya. Çok cash masrafı var. O cesaret edemiyorum ona. Hadi oğlum şuradan boss'umuzu bulalım. Hoppala. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Abi Tahsin'den 50 kişiye <laughs> abonelik geldi. Şimdi 3 saat falan sürecek biliyorsunuz değil mi? Abi eyvallah, çok teşekkür ediyorum ya. Yok abi unutmadım. Ben geliyorum izliyorum da eskisi kadar aktif olamıyorum. O nasıl bir giriş abi, eyvallah. Sonrasında zaten muhtemelen biz sana geliriz zaten. Yani çok sürmez benim yayın. Böyle bir dedim hani sohbet muhabbet bir özlem gidermece. Bugün yoksa eyvallah abi. Bir ara konuşalım yine. Bayağıdır denk gelemedik. Yayınlara şey yapıyorum, açıyorum, izliyorum da. Ya boss'u yemişler ya. Yakalayamadık. Yok o zaman DV'ye çıkıyoruz. Aldım kür. Almadım 2. Aldım 2. Abrams tek. Tekrar tek. Atıldık tamam. Elinize sağlık abi. Huh. Yorulduk be. Allah. Discord'dan çıktık. Kulaklığı çıkardık. Baksana abi FPS'i 7, 4, 3 anasının gözü artık yani. O kadar da değil. O neymiş? Şimdi abi. Kim gibi kaldık ya şurada? Sohbetkar insanlar nerede? PK'ya çıkınca herkes bir sessizleşiyor. Şimdi bir hanımıma mesaj atayım öncelikle, onu özledim. Abi nasıl bir PK attık? Güzel bu arada, bayağı iyi PK attık ya. 212 kill coin'de bununla kasmışız. 4 katılım Warrior'la atmıştım. 5 katılım da bununla atacağım. Verimli PK'ydı bence. Ama işte toplamda 19 katılım 2 karakterle attım. Bakalım abi 9 katılım bizi mutlu edecek mi işin finalinde? Şuradan bir 10 GB alsak da direkt bir Radiant setimizi yedilesek de. Çok güzel olmaz mı be? Bu sefer direkt Fresh'e gitmeyeceğim de Radiant'lara gideceğim.
Nasıl yapalım? Şunu kapat. Şimdi ne kastık abi? PK'dan bir Celestial Chest, bir Chest of Glory, bir tane de Kalep. Kalep de Allah bereket versin. Warrior'la da bugün bir tane almıştık. Şu şurada dursun. Şu son katılımımızı da atalım. Bir katılım kaldı. Şunları da atalım. Keyifli PK'ydı ya. Bu arada şimdi ben bunu YouTube'a da atacağım için şöyle bir detay vereyim. Bu tür kayıtların, yani şimdi şu an attığım PK'yı ben mesela kayıt almadım. Neden? Bilgisayarım kasıyor çünkü iyi bir bilgisayarım yok. <laughs> Yeterli bir bilgisayarım yok. Eğer YouTube'dan izleyen arkadaşlar varsa YouTube'dan izlerken desinler ki ha bu adam da Twitch'ten yayın yapıyor deyip şu tarafta bu, gösteremiyorum. Şurada yukarılarda bir yerde şey var. Twitch linki var abi. Ona da oraya da bir takip atarlarsa, sonunda cümleyi kurabildim. Konuş artık. Oraya da bir takip atarlarsa yayın açtığımda haberler olur. Şu 12 kill coin'i çöpe sallayalım. 5 katılım da bununla attık. Güzel oldu. Toplamda 9 katılım 2 çar. Oralarda bir yerde. Aynen abi. Özlemişim ya yayın yapmayı. Bakayım 5 katılımım burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bu arada pazar çarımda ilginç bir şekilde Shield of Prophecy koymuştum pazara. O satılmış. Ben ona çok şaşırdım. Onu beklemiyordum. Onun bir parasını çekeyim hemen. Sonra da şöyle bir şey yapacağım. Aslında bu yoktu. Şuradaki bir parayı bir alalım. Kaç paramız oldu abi? 344 hem paramız oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Ben konuşabildiğim kadarı yeter ya. Şimdi neyimiz var? Şurada bir tane kolluk var. Şunu almak istiyorum. Bir tane de donluk alalım. İki tane bir radyant deneyeceğim ya. Bunları bir şuradan çek abi. Bankada SC'miz var mı ona bakayım. Bu arada DV'ye gidip şu görevi de bitireceğim. 4 tane Epic SC. Hiç yoktan iyidir. Kill'ini yaptık. Bari şeyini de alalım. Unique SC'miz yok. Prophecy'nin satılmasının şerefine en azından bir iki tane deneme yapalım. Yani geçeceğinden değil de şöyle no animation yapıştıralım artı 3'e ikisinde. Abi şimdi ilkini 4'e sallayalım. Ver şunları bir teker teker bize 4'te. Ya ikisi de 6 olsun da 7'ye deneyeyim istiyorum aslında. Şöyle bir ikisi de 4 oldu. Bir tane SC fazla çekelim. Hop hop hop. Çok beklemeyeceğim ya. Bunu var ya gelirse böyle zaten tak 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 diye gelecek. Ona inandığım için. Hadi gel. Güzel. İkisi de artı 5. Hadi oğlum ikisini de 6 ver. Ben zaten şimdi 10 dakika sonra Killcoin'in şeyi açıklanacak sonucu. Orada zaten alacağımı alırım. Ama öncesinde de buradan alırım. Bak artı 6 gelmedi. O zaman bu gelir. Sonrasında da 7'ye tamam, upgrade işi biter. Yapacak bir şey yok abi. Peki şeye baksam. Press Radiant. Böyle bir şey denesek belki adam verir. Hatta diğerine de yazayım. Ama o cevap vermemişti hiç değil mi? Bir bakalım dönerlerse birini alır şey yaparız. Yani inşallah kendi üzerimizdekini basarız da genelde basamıyoruz. İnşallah geçer de almazsın demiş. Gerçekten inşallah geçer de almam ama. Bakalım abi şuradan bir tane alalım. Bankamda var unique armor ama bakayım bir totem yapıp buradan alsak. Şuradan İki tane alayım. Totemi olsun bu da bunun. Lan şunu ver de. Hiç uğraşmayalım böyle helalinden derken Lucky Draw açıklandı. Önce Lucky Draw'a bakalım. Sonrasında 749. Ah be, İlker'e gitmiş. Olsun, kötü değil. Yine klandan birine gitti ama bana geleydi çok iyi olurdu. Bakıyorum başka Relentless var bizden alan. Warlord var bizden alan. Var mıyım var mıyım? Doktor Jackson varmış. Tüh be. Bir GB alanlarda yokum abi ilk 25. Buralarda zaten yokuz. Buralarda olmamak daha iyi zaten. Biraz daha indim. Pot da mı vermedim bir adam? Arkadaş lucky şansım inanılmaz kötü son zamanlarda ya. Yok abi, pot bile vermemiş galiba. Kesin cam potu vermiştir ha. Aynen. Cam potu vermiş. Warrior'a bir şey vermiş mi? Warrior'a onu da vermemiş. İki çarla katıldık abi. Yok, işin finalinde olmadı. Allah, adamın yanlışlıkla PM'ini kapattım. Şimdi abi. Koyduk. Şu adam PM'i de yanında açalım da. Dorplet, bu senin şansına çok da güvendiğim bir şans değil ama. Hadi oğlum şunu ver de bize. Bir dertten bizi kurtar ya. Vallahi çok güzel olur. Hatta şöyle yapacağım. BP'ye geçeyim. 0.70 0.77 yapabiliyor muyuz? 0.77 yapabiliyoruz. Tamam. 0.77 şansla ver la şunu bize de. Hadi yayını güzel kapatalım. Ver şunu bize. Hadi oğlum. Yandı. Ya arkadaş şu gerçekten artı 7 şansı bu oyunda yok ya. Vallahi yok. Fresh'e 2 GB verecektik, onu da verelim. Neyse. Görmez inşallah burayı. <laughs> Onun yerine gideceğiz adamdan. Radiant'ımızı alacağız. D1 Lunaskar Gate. Geliyorum abi. Yapacak bir şey yok. Yani adam da üzüldü ama gerçekten üzülünecek bir konu geçmiyor arkadaş. Neyse ilk parça artı 7'mizi alıyoruz, öyle düşünelim. Neyse yapacak bir şey yok abi. 2 GB'yi aldık. Teşekkür edelim. Şimdi gideceğiz buna HP basacağız. Hatta şöyle bir şey de yapacağız abi. Şunu da al. Battı balık yan gider gibi bir durum var. 10x desek 1275. Şunları da şuraya tam 4 tane var adamda. Attık. Şunu da aldık. Sonra Priest Radiant. Çok hatalı şeyler yapıyorum ama bir tane kafasını alalım. Bir tane de göğsünü alalım. Hiç kendime yaparken bunu destek vermiyorum. Ama şuradan bir tane Epic Health. 6 tane de şundan. Şimdi önce abi bir şunun bir health değil mi? Health'ini bir basalım. Artı 7'yi bir üzerimize takalım. Tamam, üzerimize taktık. Canımız da arttı. Güzel oldu. Şimdi abi şuradan hızlı hızlı 3 tak 4 2 3 tak 4 ananın 4'ü artık. <laughs> <laughs> Çok üzülüyorum. Abi ben bu akşam güzel kapatıyordum tam ya. 5 oldu. Hadi oğlum 6'yı da verdi. Vermedi. Uf, çok kötü oldu. Ne yapsam bunu videoya koymasam mı? <laughs> Aa, çok kötü oldu. Neyse. En azından bir parça radyant aldık artık. Öyle düşünelim. Pozitif tarafından bakalım. Bu yayında böylelikle kapatalım abi. Daha fazla zarar edebilecek bir yerim kalmadı. Nasıl yapalım bir bakayım. Kim var yayında? Oraya bir host gidelim. Yavaştan böyle bir bakınmış olalım. Muhtemelen Zelal yayındadır. Ha, Şafak da hala yayındaymış. Tamam. Şöyle yapalım abi o zaman. Şafak was here desek. Abi teşekkür ediyorum burada olan herkese. Şafak'a gittik. Bir selam iletirseniz sevinirim diyeyim. Ve ben de kaçayım artık. Bana da bu kadar yetsin. Artık hem bir sonraki bölümde hem de bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.